Evet bir tane daha. Nereye oğlum? Arabayı yıkar. Arkadaşlar ya olayı gördünüz mü? <laughs> Kazıklı'ya giderken Akbük'ün merkezinde domuzlarla karşılaştık. Bacım ne diyorsun?
Vallahi ilk defa gördüm canlı canlı domuzları.
Evet. E, kaç taneydiler?
Ananın aşkı ya.
altı yedi tane vardılar.
Videoyu almamışım, basmamışım.
Cibili cibili cibili.
Çak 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 çak.
Cibili cibili.
Ova.
Evet arkadaşlar bugün Özkan Kaptan'dayız.
Yılmaz abi o
Son dakikalarımız, biraz sonra avımız başlayacak nasip olursa.
Yılmaz abi o nasıl atmış olmalı.
E, o yapar, neler yaptı neler yaptı. İğneniz keskin olsun, avınız bereketli olsun inşallah.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Birazdan başlıyoruz. Şöyle bir de manzara çekelim. Yalnız muazzam bir manzara. Biraz sonra daha da güzel olacak ha.
Levreklerimiz arka arkaya geliyor.
Kaldı ya.
RASTGELE bakalım. Oradan ne geldi abi? Minik abim bakayım. Heh. Kara gözümüz buradan da. RASTGELE bakalım.
Eyvallah.
Şöyle. Cumartesi.
Neyse günün ilk çuprası. Bunlar, bunlar nereden geldi Özkan abi? Özkan buraya bıraktık gitti de.
Abi oraya olsun abim.
Çayları da devirdik.
Sercan abim Bursa'dan karnından falan yakalıyor.
Karnından yakalamışız valla.
Bursa'dan misafirlerimiz.
<laughs> Sağ ol abi.
RASTGELE Sercan. Levrekten son çupra değil mi abi?
Evet çupraya döndük abi şimdi.
Maşallahın var abi. Hadi bakalım.
İnşallah.
yirmi sekiz e, Kasım günlerden cumartesi abim levreğini aldı Bursa'dan misafirlerimiz. RASTGELE abim.
Allah razı olsun Özkan'ım. Hepimize bol şans. Allah razı olsun.
Sağ ol abi. Cumartesi levreklerimiz.
Kancalar abi, kancalar işte.
Oh.
Aldım. Baya bol tutmuşum ben onu.
Evet. Bunlar Murat abinin balıkları. Murat abim bugün alıyoruz levreklerimizi abi.
Eyvallah abi, sayende alıyoruz.
Biraz biraz önceki videoları yanlışlıkla hepsini silmişim abi.
Aa.
Çektiğimiz videolar var ya bir sürü.
Bizim levrek videoları.
Benim çupra videosu da gitti mi?
Yenilerini çekeriz abi, dert etme.
Bir yukarı yüzdü herhalde ki zayıfladı.
Gel. Şöyle abi bir Sercan abim bir lidasını aldı. RASTGELE Sercan abi.
Lidardan çıkmış artık be.
Çık ya işte.
Azıcık çıkmış.
Ne o?
Evet. Çupra'ya.
Karagöz.
<laughs> yirmi sekiz Kasım Cumartesi.